Merhaba arkadaşlar. Bugün Dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanan bir konuğumuz var. Ali Can Kurtul. Ali Can hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Ali Can iki bin yirmi Y K S'de e, HAM'da altı bin üç yüz otuz dokuz, yerleştirmede beş bin dört yüz doksan yedi sıralama yaparak Dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşti. Ali Can'ı oraya götüren netleri sizinle bir paylaşayım. Türkçe'de otuza on yapmış. Tebrik ediyorum. <laughs> Sosyalde on altıya dört, matematikte otuz sekize iki, fende on yediye üç yapmış. doksan beş yirmi beş T Y T neti var arkadaşımızın. A Y T'de matematikte bir yanlışı var, fende de bir yanlışı var. Fendeki yanlış tahmin edeceğiniz gibi biyolojiden sevgili arkadaşlar. yetmiş yedi buçukta A Y T neti var arkadaşımızın. doksan sekiz O B P'si var. Didim Esra Karakaya Anadolu Lisesi'nden mezun olmuş. Ali Can, teşekkür ediyorum. Öncelikle bu başarı hikayesini bizimle paylaştığın için. Sonra da yürekten kutluyorum seni. Hep tıp mı istiyordun Ali Can?
Hep değil hocam. Öyle hani açık söylersem. Yani on ikiye kadar neredeyse hep böyle başlangıçta bir mühendislik, bilgisayar.
Mühendislik sevdası vardı. Ha, niye vazgeçtin peki?
Aynen, aynen. Son senede özellikle şu pandemi döneminde de hani zaten tabii ben mühendislik okuduğumda da bir sağlık alanına yönelmek de isteğim de vardı. Hani çünkü bu hastalıkların tedavisinde yapay zeka falan hani ilgim vardı.
Ha.
Ama ben hani bunun daha detaylısını öğrenmek istiyordum ve tıpta da doktorluk olduğumuz hani multidisipliner alanlarda da çalışabildiğimi bildiğim için e, bir de bu dönemde de hani gerçekten önemini anladığım için tıpa yöneldim.
Evet. Yani insanlık var oldukça hekimlere olan ihtiyaç bitmeyecektir.
Hı hı. Her zaman. Hı hı. Hı hı.
Ee, hani şey diyorlar ya işte popüler meslekler, trend meslekler falan. Tıp her dönemin trendi sevgili arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu benim düşüncem. Peki üniversite sınavı bilinci ne zaman oluştu Ali Can? Ne zaman aklına dank etti? Hani ben bir sınava gireceğim, oturup çalışmalıyım fikri ne zaman ilk geldi aklına?
on birinci sınıfta çalışmaya başladım. Ama tam böyle hani o stresi yaşama on ikinci sınıfa başlama böyle yazın sonlarına doğru.
Hı hı.
O zaman bir stresler hani oluyor mu olmuyor mu doğru mu gidiyoruz? Hep o stresten hani on ikinci evet hani o şekilde on ikinci sınıfta başladı diyebilirim.
Neredeyiz? Ya ama sen on birinci sınıftan e, yaz tatilinde ders çalışmaya başladın.
Hı hı hı
Ne çalıştın? Nasıl çalıştın mesela? Okul başlayana kadar ne yaptın? Okul başladıktan sonra ne yaptın?
hı hı.
Onları anlatır mısın bize?
Yani şöyle diyeyim, ben on birinci sınıfın tüm e, yılında T Y T değil. Yani denemeler oluyordu bizim okulda ama daha çok on birinci sınıfı on birinci sınıfta halletmeye çalışıyordum. Ki onun gerçekten faydasını gördüm.
Evet. Faydasını gördüm. Hı hı.
Yani çünkü on birinci sınıfın konuları gerçekten ağır. E, o zaman halletmek gerçekten önemli. Hani o zamanlar e, halletmek iyiydi.
Önemli.
Onun dışında hani on ikinci sınıfın yazına doğru hani okullar açılana o zaman işte matematik, Türkçe olsun bu temel iki e, baba derse e, başladım. O şekilde ilerledikçe fene de e, hani ortaya doğru hani on ikinci sınıf ortasına doğru T Y T tam olarak hallolmuş oldu.
T Y T hallettin. Ondan sonra A Y T on ikinci sınıf konularını zaten okulda görüyordun.
Hı hı. Ay. Ha tabii hani hı hı. Hani T Y T hazırlanırken yani A Y T çalışmıyorum gibi de değildi zaten. Hem okulda da görüyorduk konuları.
Hı hı. Hı hı.
Erkenden dershaneden ziyade hocam böyle bir öğrenci koçluğu merkezi gibi bir yerde çalıştık biz arkadaşlarla.
Dershaneye gittin mi? Yani gidip orada ders çalışıyordunuz, yapamadığınız soruları çözüyordunuz, onları veriyordunuz.
Hı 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 hı. Evet evet, yani o arkadaşlarla çok iyi oluyordu. Hı hı.
Anladım, beraber götürüyordunuz. Peki e, pandemi dönemine kadarki çalışmayla pandemideki çalışmayı ayırıyor bütün arkadaşlarım.
Evet.
Başarı hikayesi çektiğimiz arkadaşlar. Senin için nasıldı?
Hani hı hı.
Öncesi ve pandemi dönemi.
Biz arkadaşlarla hani belli bir yerde çalıştığımız için hani eve gidince hani bir e, tuhaf oluyordu. Hani tam çalışamıyorduk, tam dikkatimizi veremiyorduk.
Kaçta gidiyordun eve mesela?
Ge- e, gece on on bir gibi eve giderdim.
Akşam on on birde çıkıp oradan eve gidiyordun.
Hı hı.
Eve gelince artık hem yorgunluktan hem de bir de hani çalışma ortamı senin için orası olduğu için ders çalışamıyordun.
Yorgunluk. Hı hı. Orası evet.
Pandemide ne yaptın peki?
Pandemide e, okulda hani olmuyordu zaten. Evde hani sabah tam öyle düzenli kalkılmıyordu. Hani tam kendimi o program oluşturamıyordum. Hani tam beceremiyordum. Ama belli bir süre sonra tabii oralar boşlukla geçmedi tabii ki de. Elimden geldiğince her gün denemelerimi çözmeye çalışıyordum. Hani ben denemeye çok önem verirdim. Her gün denemeler çözmeye, her gün olmasa bile iki günde bir T Y T, A Y T şeklinde çözerdim. Yani o şekilde hallolduktan sonra bir program oluşturdum ve öyle çalıştım. Hı hı.
Yani bu tabii diyorsun ki bir bocaladım ama gene yoluma devam ettim, yani çalışmaya devam ettim diyorsun.
Hı hı. Toparladım aynen. Hı hı.
Peki e, deneme sıklığın neydi? Mesela hani on ikinci sınıfın başından Eylül ayından itibaren mesela Ocak Şubat'a kadar nasıl deneme çözdün, ne kadar deneme çözdün?
Hı hı.
Ocak Şubat'tan sonraki deneme rutinin neydi? Onu bir anlatır mısın bize?
Yani ben çok böyle soru bankası çözen bir hani kişiliğim yoktu. Belli başlı soru bankaları var bilinen zaten, hani bahsedeceğiz. Ee, onlar hani onları çözdüm, benim için yeterli oldu. Ben daha çok denemeye odaklı çalışmayı isterdim. Hani daha iyi kendime geliyordu.
Ha, mesela Ocak'a kadar ne kadar deneme çözüyordun?
Hani daha iyi. Hı hı. Ee, o hani hafta başı her hafta bir, bir deneme, iki deneme olsun.
Ya okul mu yapıyordu yoksa sen mi yapıyordun?
Okulun oluyordu, kendimin yaptığı oluyordu. Her hafta oluyordu.
Her hafta en az bir deneme yapıyordun.
Hı hı. Hı hı.
Ocak'tan sonra, Şubat'tan sonra?
Ocak'tan sonra hani yine hafta hafta ama son aylarda e, özellikle son haftalarda her güne kadar çıkmaya başladı.
Her gün tabii o zaman sınav yaklaştıkça deneme rutini artıyor.
Hı hı.
Peki o bahsettiğin soru bankalarını bizimle paylaşır mısın? Yayın önerir misin bize beğendiğin kaynakları?
üç dört beşin e, ben matematiğini kullandım T Y T A Y T bazında.
Hı hı.
E, fen bazında kesinlikle hani ben parafı kullandım. Özellikle biyolojisinde güzel bilgiler olsun, M E B olsun, hani bir de tarz olarak da hani bu uzun uzun sorular o biyolojide gerçekten hani hoşuma gitti.
Hı hı. İç içe. Hı hı. Hı hı.
E, deneme olarak e, şöyle söyleyebilirim. E, son zamanlarda metin yayınlarının çıkmıştı. Onları almıştım. Kolonya olsun, maske.
Hı hı.
Onlar güzeldi. Hani matematiği zordu. E, böyle hani düşün hani genişletiyor, düşünme yani aynen genişletiyordu, güzeldi.
Uğraştırıcı. Düşünmeye iten. Hı hı.
Hani onun dışında e, üç dört beşin çıkmıştı. üç dört beşin A Y T'si olsun. Hmm, T Y T'si denemeleri altılı onlar, fen, matematik onları çözdüm. Çok faydasını gördüm gerçekten.
A Y T adına mesela kitap bitirdin mi soru bankası?
A Y T adına soru bankaları.
Mesela üç, dört, beşi sordun, çözdün matematikte başka?
Aynen. E, fen olarak fizikte e, üç dört beşin A Y T'sini çözdüm. E, kimyada çok fazla kaynak çözmedim. Bir tanesi yetti bana. E, okulda hani gerçi hani çok soru çözüyorduk zaten. Aydın Yayınları'nı önerebilirim.
Hı hı.
E, biyolojide kesinlikle parafı öneririm. O çok iyiydi.
Paraf öneriyorsun.
Hı hı.
Peki. Şimdi e, netlerine baktığım zaman hani güzel netler, çok iyi bir skor var. Ama T Y T'deki bu on Türkçe yanlışını neye bağlıyorsun?
Ben onu hocam sınav anına bağlıyorum. Yani kendim için hani söyleyeyim, hani bahane bulmuş gibi olmayayım ama onu sınav anına bağlıyorum. Tabii hani çalışmaya ilk başladığım zamanlarda Türkçe netlerim benim de böyleydi. Belki daha yüksekti. Sonra ama ben Türkçe netlerim düş, e, artmaya başladı. Yanlışlarım azalmaya başladı. iki, üç, dört, hani en fazla beş olurdu sınava hani başlayana kadar. Ama ben şöyle e, hani sürekliliğim yoktu. Şöyle söyleyeyim. İyi yaptıktan sonra ben bunu azaltıyorum. Zaten iyi yapıyorum gibisinden bir güven geliyordu. Daha da yapmama gerek yok gibisinden. Hani çok da çözmüyordum eskisi gibi. Hani o nete ulaşana kadar evet o sürekliliği tam devam ettiremedim.
Ha, bıraktın yani.
Ve o sınav anı bir başlangıç, ben Türkçeden başladım. O an böyle hani doğru yapmış hissiyatı var. Ama sınav çıkışı bakınca evet aslında düşünce.
Ha, evet yani evet hata yapmışım diyorsun.
Hı hı.
Sınav anıyla alakalı diyorsun yani.
Hı hı.
Sınav anın nasıldı peki?
Aslında çok heyecanlanmadım. Ee, Türkçe başlar hani sınav ilk başladığında zaten her zaman gibi bir heyecan var. Böyle hafif titreme falan. Ama onu hallettim yani, o sınav anı unutuluyor ya. Hani çözdükçe geçiyor.
Yani e, değil mi?
Hı hı.
Açılıyorsun, akmaya başlıyor artık sorular tık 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 gidiyor.
Akıyor ya aynen.
Yani çok büyük bir heyecan yaşamadım diyorsun.
Hı hı. Hani bir de teknik de önemli. Hani sınavı nasıl çözüm? Hani birinci soruyu yaptıktan sonra ikinci sorudayız. E, ikinci soruda böyle takılırsın, uğraşmaya çalışırsın. O daha strese sokar. Geçilir. Hani o şekilde akıyor.
Hı hı. Yani strateji yaptım diyorsun.
Aynen.
Yani öyle e, çala kalem girmedim yani.
Hı hı.
Hani bazen şey oluyor. İnsanlar gerçekten hani sınavdan önce denemelerde çok iyi yaparken sınavda böyle bir aşırı heyecan ve baskıdan dolayı bütün taktiğini unutup sanki ilk defa hiç görmemiş gibi giriyor sınava.
Hı hı. Evet.
O sıkıntı yaratabiliyor. Peki e, olayın psikolojik sürecini bize biraz anlat. Nasıl geçti? Yani tamam akademik olarak elinden geleni ortaya koymuşsun.
Hı hı.
Bir emek vermişsin. Peki hiç şey oluyor muydu yani? Ya bu sene olmayacak galiba, yapamayacağım. Olmazsa falan. Hiç düşünüyor muydun böyle şeyler?
Yani olmaz ya da öyle hani şey derdim yoktu. Doğru çalışıyor muydu? Bu benim başta vardı. Biraz mükemmelliyetçilik.
Hı?
Ee, böyle başlangıçta hani daha fazla yapmam lazım. Az çalışıyorum gibi geliyordu. Hani doğru yapmıyormuşum gibi geliyordu. Ee, o dönemler benim için çok stresliydi. Ama sonradan rahatlamaya başladım gerçekten hani o.
Hı. Peki bu doğru yaptığına nasıl karar verdin mesela? Hani tamam acaba ben doğru mu yapıyorum, doğru mu ilerliyorumu?
Hı hı,
Bunu hep soruyorsun ya kendine.
hı hı.
Bunu nasıl doğru olduğuna karar verdin?
Denemeler özellikle. Hani denemeleri sıklıkla yapınca evet.
Yani denemelerden sonucu alınca diyorsun ki ha Onun analizlerini de yapıyordun değil mi denemelerini?
Orada anlaşılıyor. Hı hı. Deneme analizi gerçekten çok önemli.
Nasıl yapıyordun deneme analizi?
Denemeler bittikten sonra ben hani soru bankaları da olsun, denemeler de olsun. Çözemedikleri soruları direkt ya öğretmene ya da direkt soru çözümünden izlemesinler. Ben bunun çok faydasını gördüm. Kendileri bir önce birkaç defa çözmeye çalışsın. Sonra soru çözümlerini izlesinler. E, yine olmuyor diyelim, hani çözüyorsun yine bulamıyorsun. O zaman çözümleri izlesinler. Kendi yollarıyla bize soru çözümleriyle çok gerçekten hani faydasını gördüm.
Aynen öyle. Peki e, iki bin yirmi birde sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen neler söylersin? Yani ne önerirsin yani?
Yani ya burada pes edilecek gibi an- anlar olabilir. Yani hiç bık, bıkmalar olabilir ama pes etmesinler. İleride hani bu rahatlama olacak, e, rahatlayacaksınız, anlayacaksınız hani ne yapmanız gerektiğini. Bu ilk dönemler hani şu an oluyordur büyük ihtimal. E, hani böyle bir stres.
Yapmayacak, yani yapamayacağım, olmayacak galiba ya da bu, ben bunun altından nasıl kalkacağım?
Hı hı, hı hı,
Hani yorgunluklar olduğu zaman çok yoruluyor insan.
hı hı. Evet.
Ama şunu mu söyleyeceğiz? Yani uzun bir süreç.
Oraya oturur.
Bu süreçte iyi günleriniz de kötü günleriniz de olacak, doğru mu?
Hı hı.
Ama işte kötü günlerde mutlaka ayağa kalkabilmek, biraz ilerleyebilmek çok çok önemli sevgili arkadaşlar.
Evet.
Peki Alican, bu T Y T ve A Y T sınavlarını nasıl görmek lazım? Nasıl bakmak lazım? Yani bir tanımla desem sana. Mesela T Y T için ne söylersin? A Y T için ne söylersin?
Yani T Y T böyle hani durmadan soru bankası çözeyim, netlerim artar gibisinden değil. Yani çünkü çok fazla soru çeşidi var bu iş için. Matematikte özellikle.
Hı hı.
Ha Türkçe'de belki soru çeşitleri benzer olabilir. Oluyordu zaten. Hani denemeler o konuda iyi yapıyorlar. Ee, matematik konusunda çok büyük bir soru havuzu var. Yani bu e, hani her zaman soru bankasıyla olacak iş değil. Artık hani soru bankaları falan hani çözdükten sonra artık denemelere yönelsinler. O şekilde hani T Y T hallolur. Hani bir yerden deneme.
T Y T biraz hani böyle soru denemesi değil mi?
Hı hı.
Yani strateji sınavı, ben öyle diyorum.
Hı hı.
Yani biraz taktik sınavı, hız sınavı.
Evet. Hı hı.
A Y T ama tamamen
A Y T e, bilgi e, ama matematik kısmı biraz T Y T'ye de benzeyebiliyor.
bilgi.
Hani bu sene için bizde hani kalkan konular dahilinde hani e, şey oldu. Hani biraz T Y T matematik gibi biraz yürütmeli sorular oldu tabii ki de. Ama tabii ki de e, A Y T kısmı T Y T kısmı gibi değil. Hani orada fazla bir soru çözmemiz gerekiyor. Çünkü soru tarzlarını iyi analiz etmek lazım. Ama e, fen kısmı için şunu önerebilirim. Hani fizik için işlem olur. Kimyada bazı sorular ama biyolojinin tamamında ben M E B kitaplarını öneririm.
M E B kitapları.
O sözlü yerler çok önemli ki hani an, konuyu anlamada konu anlatımlarından iyi olacağını düşünüyorum.
Çok önemli. Aynen öyle. Peki kendine bir hedef koymuş muydun çalışırken? Yani bir ne bileyim işte derece hedefi olur, Bölüm hedefi olur, okul hedefi olur. Öyle bir hedefin var mıydı?
Ya tam olarak yoktu. Hani içimden hani şuraya yapacağım bir hırstan ziyade hani ben elimden geleni yapmaya çalışayım ama ol- olduğunda ama ben elimden geleni yaptım diyebileyim.
Ha, yani sonuç olarak sınavdan çıktığımda hani ben elimden geleni yaptım diyebilmek önemliydi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve o şekilde çalıştım diyorsun.
Hı hı.
Peki bu hani bahsettiğin işte arkadaşlarla beraber oturup çalışıyorduk.
Hı hı.
Yani kalabalık bir çalışma ortamı değildi. Muhtemelen bir sekiz on kişiydiniz, doğru mu?
Hı hı. Hı hı.
Onun bir yarar olduğunu düşünüyor musun?
Kesinlikle. Yani şöyle anlamadığımız yerde ya da çalıştığımızda birbirimizi tamamlıyorduk. Hani belki ben daha fazla bilirim, o daha fazla bilir. İşte o çok önemli. Hani birbirimize böyle bilgi paslaşmaları, yanlış yaptığımızda ya ben bu bilgiyi böyle biliyordum. O da diyecek ki hani yok öyle değil. Hani asıl şöyle diyecek. Böyle yani son zamanlarda özellikle bunun çok faydası oldu.
Anladım. Yani seviye olarak da birbirinize yakındınız muhtemelen.
Hı hı.
Yani o şekilde oldu.
Gerçekten. Hı hı.
Alican çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani bu hikayeyi bizimle paylaştığın için umarım çok çok iyi bir hekim olacaksın. Artık İzmir'e geldiğin zaman da sık sık görüşme imkanımız olur. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.